Muhteşem Üçlü'nün maceralarından hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burada görmüş olduğunuz yıl dönümü paketlerinden birkaç tanesini satın alacağız. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yıl dönümü paketlerimiz var. Burada altınlı paketler, bir de elmaslı paketler var. Ben bir tane şurada görmüş olduğunuz yükseltici tavşan premium'u alacağım. Bir de şu tatlı parkur paketinden alacağım arkadaşlar. Ee, benim burada görmüş olduğunuz tavşan şapkası bayağı hoşuma gitti. O yüzden almak istiyorum. Ama öncelikle şurada görmüş olduğunuz altınla satılan tatlı parkur paketini alacağım arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz hemen şuradan oyalanmadan satın almak istiyorum. Şöyle hemen beş bin altın, zaten fiyatı da gayet uygun. Şöyle gördüğünüz gibi eşyalarımız geliyor bize. Evet, gördüğünüz gibi aldık. Ona birazdan bakacağız. Ama öncelikle şurada görmüş olduğunuz paketi almak istiyorum. Ee, ilk defa zırh dışında bir paket alıyorum. O yüzden de biraz heyecanlıyım. Neyse, isterseniz hemen alıyorum. Aslında elmaslarımı Cadılar Bay- bir ay sonra gelecek olan Cadılar Bayramı güncellemesi için saklıyordum ama ben gene biriktiririm. O yüzden şöyle direkt yüz elli elmasımı veriyorum. Çantamız geldi. Ayakkabımız, eldivenimiz, şapkamız, pantolonumuz ve tişörtümüz geldi gördüğünüz gibi. Gerçekten çok güzel bir paket arkadaşlar. Ben şöyle de satın almış olduk. Şöyle hemen isterseniz bir giyip deneyelim. Çok merak ediyorum açıkçası. Şöyle hemen üstünü giyelim. Şurada üstü. Pantolonumuz. Özellikle şapkasını merak ediyorum. Ay, şapkası çok tatlı. Şapkası çok tatlı görünüyor arkadaşlar. Çok hoşuma gitti. Şunu kapatalım. Şöyle çantası da çok tatlı bir şeye benziyor. Ay ya, bunun çantası da çok güzel. Aslında diğer paketin çantasını daha çok beğenmiştim ama bu da güzelmiş arkadaşlar. Şöyle şurada görmüş olduğunuz ayakkabı, dur. Hangi ayakkabıydı bunun ayakkabısı? Ha, şuydu. Bir de eldiveni vardı, pembe bir eldiveni. O da bu. Şöyle bir paket arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Aslında ben kıyafetlerini aşırı beğenmedim. Eşyalarını sevdim arkadaşlar. Şu özellikle e, şapkası ve çantası bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. E, ama diğer eşyalarını ben değiştirip kullanırım. Şimdi isterseniz mobilyalara bir bakalım. Onun için şöyle şu eve geçeceğim.
Bu eve koyalım çünkü şimdilik koyacak başka uygun bir evim yok. O yüzden şimdilik buna koyacağım. Kardeşim bu evi <laughs> biraz kurcalamış anlaşılan. Neyse şöyle evin şu eşyalarını biraz kaldırayım arkadaşlar. Kardeşimin koyduğu eşyaları. Şu şekilde şuraya deneyebiliriz. Buradan P K X D yıl dönümünü seçelim ve burada eşyalarımızı görüyorsunuz. Şu kek ayrı bir şey arkadaşlar. Ben ona etkinlik bileğini bitirip aldım. Şöyle bir şeyimiz var. Şunu şöyle koyalım. Sonra böyle bir parçamız var. Onu da şöyle koydum. Şöyle hepsini karışık bir şekilde koyuyorum. Şimdi onların hepsini inceleyeceğiz. Gördüğünüz gibi şöyle bir rampamız var. Küçük bir rampa. Aa, bu bu kadar küçük müymüş ya? Ben bunu daha büyük bir şey sanıyordum. Ha, bunlar çok küçükmüş. Ben bunların daha büyük olacağını sanıyordum arkadaşlar. Bayağı bir küçükmüş gerçekten bu. Yani küçük ama yine de tek odalı ev gibi evlerde ve admin'in şu gelen U F O evinde oldukça kullanışlı olabilir arkadaşlar. Yine de yani alabilirsiniz. Fiyatı bence gayet uygun. Fiyatına göre değer bence. Şimdi isterseniz e, video kısa olmuş. E, şöyle bir yeni kıyafetimizle bir Crazy Run yapalım arkadaşlar. Şöyle hemen Crazy Run'a girelim. Şöyle hemen gidiyoruz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar ben kıyafetlerini sevmedim ama bence eşyaları çok güzel. Eşyaları için yüz elli elmas değer mi? Değer. Hemen şu şekilde Crazy Run'a gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar bir süredir biliyorum video gelmiyor. Çünkü iyileştim ve okula gitmeye başladım. O yüzden de videolar artık eskisi kadar sık gelmeyecek. Haftada bir veya iki video gelebilir anca. Çünkü derslerim biraz yoğun. Şöyle hemen Crazy Run'a da geldiğimize göre şöyle hemen bekleyelim biraz ve başlayalım. O arada size şu şekilde kıyafeti göstereyim. Ama cidden hoşuma gitti şu şapka. Gerçekten gördüğüm kadar varmış. Beğendim bayağı bir. Diğer paket de çok güzel aslında. Diğer paketin de şeyleri güzel. Kıyafetleri çok güzeldi. Kıyafetlerini çok beğendim. Aslında istesem o diğer paketin sadece kıyafetlerini alabiliyorum ama dediğim gibi ben elmaslarımı Cadılar Bayramı için biriktirdiğim için şimdi sadece bu paketi alacağım. Yani çok fazla birik yoksa eğer onu alırsam Cadılar Bayramı için elmasımı biriktiremem.
Yani aslında kıyafetin daha nesini anlatacağımı düşünüyorum ama aklıma bir şey gelmiyor. Yani benim hoşuma gitti açıkçası. Ben bunu ilk güncellemenin geldiği zaman gördüğümde çok hoşuma gitmişti gerçekten ve almak istemiştim. Ve böylece de almış olduk yani. Güzel oldu. Şöyle yarışımızdan da ödüllerimizi de gayet güzel bir şekilde aldık. Yani videonun uzatılacak daha fazla bir tarafı yok aslında. İsterseniz yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın. Bay bay.